Şimdi buradan Kemal Bey'in açıklamasına bir geçelim. Kemal Kılıçdaroğlu ekonominin kötü gidişatıyla alakalı bugün bir açıklama yaptı arkadaşlar. Ben de izlemedim, sizinle beraber izleyeyim diye. Hep beraber göz atacağız. <clears throat> Hemen şuradan bugün yüklenen videolar diyorum. Hop, CHP'den izleyelim. CHP telif atmaz. Atarsa da kaldırtırız. <laughs>
Hazırız galiba.
Hazırız Kemal Bey. Telif atmazsınız değil mi?
Değerli basın mensupları, bildiğiniz gibi zorlu kış şartlarında halkımızı korumak için bir mücadele başlattım. Ve bu mücadeleyi
Şuradan biraz sesini arttıralım. Nereden arttırıyorduk? Şuradan.
sonuna kadar vermekte kararlıyım. Bir yandan kara kış fonu çağrımı her fırsatta yineliyorum.
Dur lan, bu değil.
Diğer yandan en acil alanlarda çeşitli paydaşlarla bir araya geliyorum. Ve birlikte halkımız için çözüm yollarını masaya yatırıyoruz. Şu çok açık ki saray iktidarı tümden aklını yitirmiş durumda
Tartışılabilir bir şey değil. Yani artık benim için tartışılabilir bir şey değil bu arkadaşlar. Yani önceden şey diyorduk, hani bir hareket yapıyorlardı, karşı çıkıyordun. Hayır bu doğru, şu doğru, şöyle böyle hani konuşuyordun, ediyordun. Arkadaşlar videoyu canım isterse hızlandırırım, salın. Bırakın. Sizin yazmanız bir şey değiştirmeyecek. Sen izlemene bak. Tartışıyordun, konuşuyordun vesaire bir şey yapıyordun. Yani uzunca bir süredir oturup da böyle aa ne yapılmış, şu yapılmış abi oluyorsun. Yani diyecek bir şey yok. Yani ekonominin bugünkü hali, doların bugünkü vaziyeti, Erdoğan'ın PPK kurulundan bir gün önceki açıklamaları hele yani akıllara ziyan. Orada şu yapıldı abi, çıktı. Paramıza değer kaybettireceğim. Okey miyiz? Değil miyiz? Okey olmayanla yol yürümem. Bay bay dedi ve gitti herif. Millet de okey oldu ve yaptı da. İşte faiz düşürüldü. Dolar fırladı 11'lere. Euro 12'lere. Türk lirası, Türk lirası yani Allah yardımcısı olsun Türk lirasının. Ya Türk lirası olmak istemezdim. <laughs> Yani gerçekten zor olsa gerek.
ve ülkeyi hızla uçuruma sürüklemektedir. Merkez Bankası Müdürü Şahsım Erdoğan son hamleleriyle Türk liramızın değerini hiç etmeye devam ediyor. Dolar 11 liranın
Mesela ANT şu an 99 sent gönderdi. Ne yaptı? 11 lira yaptı. Böyle bir <laughs> ekonomi olabilir mi lan?
Rezillik ya bu. İnsanın moralini bozmaya adam kur metalik attı önümüze ya.
üzerine çıktı.
<laughs>
Daha da nereye çıkacağını kimse bilmiyor. Ama bu duruma alışmayacağız. Biz saraydan artık durmasını istiyoruz. Sadece durmasını. Bu saray ve şahsım iktidarı belli ki ülkeyi de halkımızı da gözden çıkarmış. İşte bu yüzden bizlere büyük bir sorumluluk düşüyor.
Şimdi yatırım yapsınlar diye faizi düşürdüler diyen arkadaşlar var. Gördüm. Lakin Erdoğan da hem bunu söyleyip hem de bunun olmadığını kendi dile getirdi zaten. Yani bakın biz düşürüyoruz faizi, yatırım yapın diye kimse yapmıyor diyor. Bizzat Erdoğan dedi, tweet attım hatta ben onunla alakalı. Allah Allah niye yapmıyorlar acaba diye. Sistem çalışmıyor, görmeleri lazım artık. Yani senin güven vermediğin, Merkez Banka'nın bağımsız olmadığı, ekonominin her yerinde her şeye karıştığın bir sistemde ve bu kadar oynak bir ekonomide biri gelip niye yatırımı, niye parasını yatırsın ki? Güven vermiyorsun ki, ben param hiç mi olacak, yalan mı olacak, değer mi kaybedecek? Yani yok, belli değil. Niye buraya paramı yatırayım ki? Kimse de yatırmıyor. Erdoğan da bundan yakınıyor. Yakınmaya devam et. Yani ekonomi 101 lan, giriş dersinde falan anlatırlar bunları. Bir de çıkmış yani ben ekonomistim. Babacım <laughs> başka ben ekonomistim diye. İşte faiz sebep, enflasyon sonuçtur. Yani bu şunun gibi bir şey arkadaşlar. Bakın işin vahametini şöyle anlatabilirim. Birisi çıkıp hayır suyun kaldırma kuvveti yok, su kaldırmaz dediğinde ne düşünürseniz, faiz sebep enflasyon sonuçtur dediğinde de aynısını düşünmemiz lazım. Yani bu kadar saçma. Anladınız mı? Ya ben ekonomist değilim. Ben ekonomistleri dinliyorum. Bu işi, yani ekonomi bir bilim. Ben bilim insanlarını dinliyorum. Şu ne diyorlar, ne diyorlar, nasıl olurmuş bu iş diye. Hepsi aynı şeyi söylüyor. Biri hariç <laughs> o da baş ekonomistimiz. Reis. Onun için faiz sebep, enflasyon sonuç. 33 yıllık muhasebeciyim, böyle ekonomi görmedim. Eyvallah abi. Yer çekimi değil o, gök iklimi, gök.
Bunun da farkındayız. Enerji konusunda verdiğimiz mücadelenin yanına yeni bir cephe açacağımı ifade etmiştim. Gıda mücadelesi. Türkiye'de 14 milyon asgari ücretli açlık sınırının altında yaşıyor. 7 milyon 587 bin 123 kişinin aylık geliri asgari ücretin 1/3'ü.
Her geçen gün çocuklarımız daha büyük bir açlığa, daha derin bir sefalete sürükleniyor. İşte bu yüzden kara kış şartlarında en hayati konulardan biri insanımızın gıdaya erişimi.
Evet, yani bu çok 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 ciddi ve çok büyük bir problem.
Kent
Bununla alakalı da bugün haberlere bakarız zaten. Artık marketlerde yani önceden şey diyorlardı yani siz eskileri bilmezsiniz. Önceden biz karneyle ekmek alırdık. Yani artık biz de oraya doğru gidiyoruz. Herkes bir tane yağ alabiliyor bazı marketlerde ya da işte bir tane un alabiliyor. Böyle problemler var. Yani sen giriyor iki tane ayçiçek yağı mı almak istiyorsun? Hop, alamazsın. E şimdi bunu bunlara söylesen abi böyle bir mevzu var diye o bolluktan, o bolluktan. Milletin o kadar çok parası var ki kardeşim. Bir giren 50 tane yağ alıyor. Böyle olmasın diye biz de herkes bir tane alsın dedik. Nasıl? Çok iyi. <laughs> Daha iyi olamazdı.
yoksulluğunun bu denli derinleştiği bir dönemde köylümüzün, çiftçimizin can çekiştiği bu karanlık süreçte sarayın attığı her adım insan onuruna, haysiyetine yakışmayacak durumlara yol açıyor. Türk lirasının döviz karşısında değer kaybetmesiyle birlikte artan maliyetler nedeniyle en temel gıda ürünlerine peş peşe zamlar yağıyor. Saray iktidarının güdümünde hareket eden TÜİK'in verilerine baktığımızda bile durum içler acısı. Mesela geçen seneden bu yana karnabahar %124 zamlanmış. Bakın karnabahar diyorum. Patates %69.
Yani şey falan yapılıyor ya şimdi işte asgari ücrete öyle bir zam yapacağız ki çalışanımızı işte şeyin enflasyonun altında ezdirmeyeceğiz. İşte memurlara öyle bir ya siktir git yani çocuk mu kandırıyorsunuz be kardeşim ya. Ya senin o vereceğin zam sen daha vermeden diğer ürünlere ve servislere yaptığın zamlarla beraber gitti zaten. Hatta eksiye gidiyor her gün. Yani alım gücün düşüyor çünkü. Yani sen atıyorum bir ay sonra vereceğin zamı zaten 2 ay önceki zamlarla aldın. Ya senin elindeki para artsa dahi en basitiyle alım gücün artmayacak. Evet. Yersen enflasyonu da TÜİK açıklıyor zaten. Şey, golf topu enflasyonu. <laughs> Ah ne oluyor? Kemal Bey mute yedi. Kemal Bey.
69,
Muhalefet susturulamaz.
tavuk eti %68, domates %62, ayçiçek yağı %60 zamlanmış. Daha sayayım mı? Un fiyatı %122 zamlandı. Bazı illerimizde fırıncılar 50 kilogramlık un fiyatının 300 lirayı geçtiğini söylüyorlar. Ekmek alırken bile insanlar iki kez düşünmek zorunda kalıyor.
Erzurum'da bazı fırıncılar dükkanı kapattı. Yani aga bu maliyetler çok fazla, biz ekmek falan çıkartmıyoruz dediler. Yanlış bir İç Anadolu'da bir Yozgat'ta mı Nevşehir'de mi ne de 7-8 tane fırın yapmış. Yani daha fazla katılır mı bu şeye harekete fırıncılar bilmiyorum ama şu an dün gece böyle hareketler de başladı. Erzurum'da fırıncılar aga stop demiş mesela. Doğal olarak yani adam zarar ediyorsa, kaybediyorsa niye yapsın o işi? Bunu daha önce tarım tarafında da anlatmıştık, konuşmuştuk. Acaba bölücü kebapçılardan sonra terörist fırıncılar <laughs> sınıfı açılır mı? Ya da kesin açılır da ne zaman açılır onu merak ediyorum ben. Kesin birisi çıkıp aa bu fırıncılar ekmek üretmiyor. Bu fırıncıların ürettiği ekmek yenilmez. Bunlar teröristtir. Kesin gelecek o açıklama. Yani artık bir yerin valisi mi yapar, Erdoğan bizzat kendi mi yapar bilmiyorum ama gelecek. Yani.
Başka bir acı tablo söyleyeyim.
Suikastçı fırıncılar.
Bu ülkede bebek maması son bir yılda %114 zamlandı. Bebek maması, hiç kimse unutmasın. Aç bebeklerin gözyaşının vebali çok ağırdır.
Yanlışınız var. Erdoğan bir ay önce ne dedi? Bu gençler niye evlenmiyor? Evlenin ya. Bir çocuk falan. Yıllardır diyor ama bir ay önce yine tekrarlamıştı. Niye evlenmiyorlar acaba? Allah Allah. Bir düşünelim <laughs> şöyle oturup. Niye kimse çocuk falan yapmıyor? Yani ya bugün oturup hesaplayıp baktığın zaman bir çocuk büyütmek gerçekten o kadar, yani her zaman masrafta ama şu an o kadar büyük bir masraf ki. Yani yapanın götü nasıl yiyor, ben asıl onu çok merak ediyorum. Hani yaptığın çocuğu işte yemeği, bezi, maması, şusu, busu, eğitimi, harçlığı, hani bütün işte o 18 yaşına kadar olan süreci bir düşündüğünde lan bir tanesiyle başa çıkamazsın ki 3 tane yapasın. Yok abi eyvallah. Ben sporla ürerim. Yani AKP başta kalacaksa eğer ve sistem bu şekilde devam edecekse zaten yolumuz o. Yani ya bölünerek artık üre ya sporla bir şekilde üre, bilmiyorum.
Üreticimiz, çiftçimiz bitap durumda. Haciz gelmiş ya da gelmek üzere olan çiftçi sayısı 100 bini geçmiş durumda. Çiftçi bu haldeyken üretim gittikçe azalıyor. İçerideki üretim azaldıkça fiyatlar da uçu açık bir şekilde artmaya devam ediyor. Ülkemizin bu halini ben kabul etmiyorum.
Hı hı.
Bunu halk da asla istemiyor. İşte tüm bu şartlar nedeniyle tıpkı daha önce enerji sektörü paydaşlarını davet ettiğim gibi gıda sektörü temsilcilerini de davet ettim ve onlarla konuştuk. Bu davetime icabet eden gıda üreticisi temsilcilerim,
Okey. Söyleme. <laughs> İsimlerini söyleme sakın.
gıda perakendecileri ve sektör birlikleriyle bir araya geldik. Bir çalışma toplantısı gerçekleştirdik. Onları ve sıkıntılarını dinledim. Kendi görüşlerimi paylaştım. Bu istişarenin ardından buradan bir çağrı yapıyorum.
Kemal Bey bir böleceğim. Chat'te bir soru var. Onu bir cevaplayayım, ondan sonra devam edeceğim. Biri demiş ki işte Twitch'te olan o kara para aklama olayları YouTube'da olmuyor mu demiş. Valla olsa bile çözüleceğine inanıyorum. Şöyle ben Twitch'e mail attım bir problemle ilgili. Bir aydır cevap bekliyorum hala. Bir ay oldu, hala cevap verecek bana Twitch. Bu bir köşeye. YouTube'da iki tane problemim oldu. YouTube'un canlı desteği varmış. Yazıp çözmemiz 5 dakika falan sürdü. Yani YouTube'da böyle bir problem yaşanınca biz aga böyle bir şey var dediğimizde cevap alacağımıza inanıyorum abi. Bu kadardı. Devam.
Ve o şahsa açık ve net sesleniyorum. Bu sesi duymasını istiyorum. Gereğini yaparsa buradan siyasi puan alacağını o da biliyor, ben de biliyorum. İnanın hiç umurumda değil. Yeter ki insanımızın onuru, haysiyeti daha fazla zedelenmesin. Her şeyden önce daha önce ifade etmiştim. Yine ifade edeyim. Kara kış fonunu hemen kur. Vatandaşlarımıza kış aylarında destek ver. Halkımızın mutfağındaki yangını hafifletmek için şu sayacaklarımın derhal uygulanmasını talep ediyorum.
Okey.
Sayacağım 6 maddenin derhal uygulanmasını talep ediyorum. 1. Ziraat Bankası kuruluş amacına uygun olarak hareket ederek çiftçiye derhal 3 ay geri ödemesiz ve faizsiz kredi vermeli.
Yok öyle bir şey. Çıkar onu aklından.
Bir daha ifade edeyim. Çiftçiye 3 ay geri ödemesiz ve faizsiz kredi vermeli.
Yani şu anki ekonomik gidişata baktığında yani imkansıza yakın bir şey istiyor Kemal Bey. Yani bence bu söylenenlerin şu an yapılmasının mümkün olmadığını kendi de biliyor ve AK Parti'yi köşeye sıkıştırıyor. O yani muhalefetin yapması gereken bu zaten. Hani bunu zaten veremeyecekler. Şu anki yani saraya 10 milyon giderken her gün ya da bilmem kimin makam araçlarına şu kadar para giderken yazlıklara şu kadar para gider. Hani böyle harcamalar varken hele şu an Türkiye'nin ekonomik durumuna baktığında bu yapılamaz. Okey, yapılamaz mı? Sıkıştır köşeye gitsin. Yani muhalefet muhalefetliğini yapıyor.
2. Çiftçimizin su ve elektrik borçlarının faizi silinmeli ve geliri oranı da yeniden yapılandırılmalı.
Engin eyvallah abi.
Çiftçinin kullandığı elektrikte KDV, TRT payı gibi ek kalemler tümüyle kaldırılmalı. 3. Bankalarda ve tarım kredi kooperatiflerinde takibe düşmüş çiftçilerimizin borçlarına gelen faizler derhal silinmeli. Kredilerin geri ödemeleri 6 ay ertelenmeli. 4. Tarımsal üretimde kullanılan mazottan KDV önümüzdeki 6 ay boyunca kaldırılmalı. Ayrıca en son
Maddelerin hepsi öyle bu arada. Yani acaba hani daha başka maddeler var mı diye baktım. Yani aslında yapılamayacak şey mi? Yapılabilir ama yani harcamalarını yönlendirmen gerekiyor abi. Hani para var ama parayı nereye harcayacağını seçmen gerekiyor ya. Yani şu an zaten 20 yıldır seçilmiş durumda o paranın nerelere gidileceği. Bu söyledikleri dediğim gibi sıkıştıralım <laughs> köşeye. Buyurun tabii ki.
açıklanan tarımsal girdi destekleri en az 2 katına çıkarılmalı. 5. Bu esnada tüketiciye nefes aldırabilmek için gıda ürünlerinin çoğunda uygulanan %8'lik KDV önümüzdeki 6 ay boyunca sıfırlanmalı. 6.
Hemen.
Cumhuriyet Halk Partili belediyelerimizin pek çoğu kooperatiflerle işbirliği yaparak ucuz ve kaliteli gıdaya erişim sağlayan imkanlar sunuyor.
YouTube yıl sonu dolar tahminine ona göre telefon alacağım. Vallahi bunu kimse bilmiyor. Yani bak ben değil. Yani beni geç. Ekonomistler de bilmiyor. Ben de bilmiyorum. Muhtemelen Merkez Bankası da bilmiyor. Yani çünkü Merkez Bankası 9 mu ne tahmin etmişti yanlış hatırlamıyorsam. Güncellediler mi bilmiyorum. Şu anki durumu ya kimse bilmiyor. Hani Allah kerim yıl sonu dolar <laughs> tahminim, evet. Yıl sonu dolar tahminim Allah kerim şeklinde güncellendi şu an.
Kara kışta bunu hızlıca yaygınlaştıracağız. Hangi partili olursa olsun
Ha ama bugünlerde şunu görüyorum, özür dilerim yine çok durdurdum ama şunu görüyorum ben. Eğer bir şey alacaksan hemen al. Ya çünkü yarın daha da yükselecek. Öteki gün, öteki gün, öteki gün, hani her gün kaçırıyorsun. Ben bunu da 3-4 ay önce söylemiştim. Şu an daha da kötü bir durum var. Hani o yüzden bir şey alacaksanız bence paranız varsa şu an hemen alın. Çünkü her <laughs> geçen gün biraz daha uzaklaşıyorsun. Ben mesela araba almak istediğimi falan anlatıyordum burada. Aa, işte fiyatı falan yalan oldu. <laughs> Çıkar aklından. Devam.
hızlıca yaygınlaştıracağız. Hangi partili olursa olsun tüm belediyelerde de bu uygulama hayata geçirilmeli. Değerli basın mensupları, saraydan derhal bu talimatları vermesini istiyorum. Açıkça söylüyorum. Bu milleti kaderine terk etme ve bu adımları at.
Tamam.
Marketlerden de bir talebim var. Birazdan sayacağım 10 temel gıda ürününe kış boyunca oluşacak enflasyon zamlarını yansıtmayın. Mecbur kalırsanız da
Bir saniye. Bu garipti.
enflasyonu terk etme ve bu adımları at. Marketlerden de bir talebim var. Birazdan sayacağım 10 temel gıda ürününe kış boyunca oluşacak enflasyon zamlarını yansıtmayın. Mecbur kalırsanız da <laughs> enflasyonun altında yansıtın. Evet, açıkça sizlerden, yani
Ya bu söylediği yani bu bir istek ama bu söylediği zaten imkansız yani. Hani yok böyle bir şey arkadaşlar. Çıkarın bunu aklınızdan. Yani bu bence ya niye söyledi bunu bilmiyorum ama hani iyi niyetinden mi yoksa söylemiş olmak için mi? Çünkü market de yansıtmazsa batar. Ya arkadaşlar fiyat yükseltmeyin diyor da böyle bir şeyin imkanı yok. Yani o marketin o bakkalın da bir gideri var. Ve o gideri karşılamazsa batar. Hayır kurumu değil yani oralar.
marketlerden talebim bazı ürünlerde zarar etmeyi göze alın. Ama şunu kesin bir şekilde taahhüt ediyorum.
Biz karşılayacağız mı diyecek.
İktidara geldiğimizde bu zararlarınızı kesinlikle tazmin edeceğiz.
Hmm.
Zamdan muaf tutmanızı istediğim 10 hayatta kalma ürününü şöyle ifade ediyorum.
Hayırlısı.
Un, yağ, süt, bulgur, makarna, mercimek, yumurta, peynir, tuz ve her ay bir çeşit sebze. Bu ürünlere zam yapmayın. Az önce söylediğim gibi iktidara gelir gelmez bu
Oğlum şaka gibi durum o kadar kötü ki yani gerçekten sadece hayatta tutacak şeyler var ve böyle ne olur enflasyon zammı yapmayın da millet alabilsin falan diye ana muhalefet başkanı konuşuyor ya.
Yani bilmiyorum alıştık mı hani bu normal geliyor ama bu normal değil oğlum. Hani insanları hayatta tutacak gıdalara bir süre zam yapmayın da millet alıp hayatta kalabilsin konuşması lan bu.
Süreçte oluşan tüm zararlarınızı kesinlikle hızla telafi edeceğiz. Ayrıca bu 10 kalem ürün için tüm zincir marketlerin üst düzey yöneticilerine bir mektup göndereceğim. Bu bir dayanışma çağrısıdır. Bu fedakarlığınızı telafi edeceğinize söz veriyorum. Bir kez daha ifade etmek isterim. Halkımız müsterih olsun. İnsanımızın temel gıdadan mahrum kalmasına asla müsaade etmeyeceğim. Bunu önlemek için bütün yolları deneyeceğim. Eğer irade varsa yol da vardır. Bu ülkenin maküs talihini kırmaya bizim irademiz var. Bunu da herkes böyle bilsin.
İnşallah.
Özellikle saraydaki. Hepinize yürekten teşekkür ediyorum değerli basın mensupları.
İyi demiş de saraydaki duyuyor mu? Saraydakinin hiç umurunda olduğunu ve bunun farkında olduğunu da düşünmüyorum. Yani neyse şimdi taklidini yapmayayım. Yine dava mava açar. Bu arada İstanbul Emniyet Müdürlüğü beni hala ifadeye çağırmadın. Bak kaçak maçak yazarsınız başım belaya girer. Canlı yayında söylüyorum asla karışmam. Ben evimdeyim. Evimin adresini Niğde Emniyet Müdürlüğü'ne verdim. Telefon numaramı verdim. Dediler ki İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne gelecek. Seni arayacaklar. Sen de gidip ifade vereceksin dediler. Bak neredeyse bir ay oldu. Ben hala bekliyorum. Bak sakın <laughs> aradık pezevengi gelmedi. Kaçak yazın polis getirsin buraya falan. Abi ne olur öyle bir şey yapmayın. Evimdeyim bekliyorum hala ifade vermek için. Arayın gelirim. <clears throat> Yaparlar mı yaparlar arkadaşlar. Hiç güvenmiyorum <laughs> bu arada yani. Hiç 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 hiç. Klip özelliği şöyle. Klip özelliği her kanalda yokmuş. Bazı kanallarda varmış. YouTube'a yazdım. Sağ olsun 3 dakika sonra cevap verip halledeceğiz dedi. Sonra bana bir mail attılar. Bu bir deneme özelliği, klip özelliği falan diye. Dedim ki abi ben burada yayınlara başlayacağım. Hani izleyicilerimin deneyimi için güzel olur dedim. Çözeceğiz dediler. Bir iki gün bekleyin dediler. Ben de bekliyorum dedim. Allah razı olsun. Canım YouTube'um, öpüyorum seni de. O da gelecek. Klip alma özelliği de yakında gelecek arkadaşlar. Hallederiz aga dediler. Ben de dedim eyvallah sağ olun halledin. Şimdi biz bir taraftan bunları konuş. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu böyle diyor. Halkın durumu zaten belli.